Evet, altına bakıyoruz yine. Ons altındayız. Enteresan haberler var ve ons altınla ilgili bir video yapmak istedim. Ve tabii teknik görünümde de değişiklikler var. Şimdi ons altında en son ne demişiz? Bakın biz şu bölgede önemli bir direnç olduğunu belirtmiştik. Burada 200 günlük ağırlıklı ortalamamızın da olması bu direnç nedeniyle bölgesel direnci güçlendiriyor demiştik ve buradan red yiyecekti. Ve nitekim oraya gelemeden de red yedi. Okunduruyor hala. Bölgeye girdi, yine red yedi. Fakat şu görüntü, yani her ne kadar ikili tepe gibi gözükse de bu görüntü muhtemelen ben bu direnci kıracağım diyor. Şimdi bunun altında da, yani bu teknik analizin altında da bazı temel göstergeler var. Onlara da geleceğim birazdan. İşte bu yaklaşırken bir reddini yedi. Ondan sonra tekrar geldi. Bakın hatta 200'ü kırıp yukarıya doğru kapanmaya çalıştı günlük, fakat yapamadı. Şimdi tekrardan bakın tam onun altında cebelleşiyor. Şimdi altın bu tarz bir görüntü olduğunda, yani bunun altında, direncin altında kırmaya çalıştığında muhtemelen onu kıracaktır. Ve kırdıktan sonra da hızlı bir şekilde yeni hedeflere doğru yönelmesi muhtemeldir. O yüzden hemen maviye çevirelim. Yani şu anda görüntü değişmiş gözüküyor. Bakın altın tekrardan bu bölgeyi kırdıktan sonra şuna benzer bir hareketle 1865'li seviyelere, 1870 seviyesine doğru, bakın buralarda direnç olduğunu görüyoruz. Bir hareket yapmasını bekliyorum. Şu anda artık altında bir boğa sinyali gelmiş olabilir. Peki neden? Konuya da gelelim. Şimdi piyasada enteresan ben iki haber gördüm. Onu inceleyelim. Şimdi diyor ki güçlü ABD ekonomisi, bu ayın 6'sındaki bir haber. 6'a 2 gün önce. Güçlü ABD ekonomisi ve Çin'le ilgili belirsizlik altını 1800 doların altına gönderdi diyor. Yani ne demek istiyor? Amerika'da güçlü veriler geldiği için altına talep azaldı. Çin'de belirsizlik olayı zaten artık, yani Çin ne yaptığı belli değil de. Beklenenden daha güçlü gelen ABD verilerin doları güçlendirmesi ve Fed'in ekonominin gücü karşısında nasıl tepki vereceği konusundaki belirsizliğin artmasıyla altın fiyatları önemli seviyelerin altına geriledi. Yani diyor ki ekonomi güçlenince altın geriliyor. Bak hele. Şimdi bir sonraki habere bakalım. Bu da 10 saat önce. Fed'in faiz arttırımları resesyon korkularını arttırabilir. Bak şimdi birinci haberimizde diyor ki altını düşürdü. Neyi düşürdü? Ekonominin güçlenmesi. İkinci haberde diyor ki Fed faiz arttırımlarına işte devam edecek. 2023'te resesyon bekliyoruz. Bu da doğal olarak resesyon demek ekonomik durgunluk ve emtiaların satış yemesi, yani yükselmemesi demek. Şimdi Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Yani ekonomi iyileşirse de altın düşüyor. Kötüleşirse de düşüyor. Yani hep düşecek mi altın? İşte bu tarz tutarsızlıklar olmaya başladığında bil ki altın artık yükselecektir. Ve muhtemelen bakın biz 1800'ü kıracağız ve çok hızlı bir şekilde yukarı yönlü ataklar yapacak altın. Çünkü ciddi anlamda, ekonomik anlamda, yani global anlamda altın fiyatı biraz düşük kaldı. Ben size açık söyleyeyim. Satış yedi, olabildiğince satış yedi. 2022 yıllarında özellikle kolay fon ulaşımı, sermaye sağlamak için, çünkü borsalar da ciddi kayıp yaşadı ama artık yönünü tekrardan yukarı çevirmiş olabilir. Şimdi burada Amerikan dolar endeksi bu durumu destekliyor mu? Bir bakalım. Bakın okumuz duruyor burada. Tam da nokta atışı hedefimiz gelmişti. Oradan böyle sekti. Bir süre burada yataya bağlar dediğimi hatırlıyorum. Ve sonra ne yapmış? Bakın altına indi. İndikten sonra da tekrardan yukarı gelip red yemiş ve tekrar aşağı çekmiş. Ve 20 günlük ağırlıklı ortalamamız bizim 200 günlüğü aşağı kesmiş. Bu da kendi çapında bir dead cross'tur. Şimdi diyor ya Amerikan dolarını, dolar endeksini güçlendirdi. Hani bir önceki haberimizde. İşte bu hareket olduğu zaman bilin ki bu tekrar yukarı gitmeyecek. Yani şu okumuz var ya orada. Böyle devam eder, ben size söyleyeyim. Ve muhtemelen ta şu 100, yani şu bölge aslında 101 seviyesi, bakın aşağıda bir destek olarak gözüküyor. Onun üstünde hatta farklı destekler var ama nihai olarak bu muhtemelen 2023'ün ilk çeyreğinde enteresan bir şekilde şu 100 seviyesini bunda gösterebilirler. Çünkü artık ekonomik anlamda bu tarz sıkılaşmanın ve faiz arttırımlarının global ekonomiyi ve Amerikan ekonomisini özellikle bıçak sapladığı gerçeğiyle yüzleşiyor şu anda FED. Hani bunun etkilerinin ne olduğunu Amerikan borsalarında görüyoruz zaten. O bakımdan altında şu bölgeden, yani bu bölgeden girilir mi derseniz, yani normalde bu bana ters. Ya CryptOsmaN sen hiç dirençte mala girin demezdin. Burada girilir altına. Geç kalmanın da anlamı yok. Bu saatten sonra bu kadar burayı kırma denemelerinden sonra altın muhtemelen burayı kırıp yeni dirençlere doğru yönelecektir. Amerikan enflasyonuna bakarsak bunu destekliyor mu diye en son 7.7, işte bu bahar havası buydu. Bir sonraki yani aralığın 13'ünde ise Kasım ayı enflasyonu açıklanacak. Onda da aynı aşağı yukarı yatay bir hareket bekleniyor.
Gelelim gümüşe. Bakın gümüşte çok enteresan şeyler oluyor. Gümüş şu bölgeden red yer demiştim 7. Daha sonra geldik tekrardan aşağı yönlü. Bakın nokta atışı şu okumuz da geldi. Şu 21 seviyesi önemliydi. Görüyor musunuz? Önemli bir destekti. O bölge kaybedilirse tekrar 20'lere doğru inmesi muhtemel demiştik. Fakat gümüş ne yaptı? Bir anda 200 günlüğü de yukarı kırdı. Hatta kendi çapında küçük bir FOMO oluşturdu. Bakın o zaman bu bölgenin kırılmasıyla oluşabilecek hedeflerin okları duruyor. Yukarıya çıktı ve nokta atışı 23.250, bakın oraya geldi. Bir günde oradan red demesine rağmen yeşil bir mumla kapatıyor. Daha sonra orayı da kırma denemesi yapıyor fakat red diyor, kırmızı yiyor. Fakat devasa kırmızı mumdan sonra bakın mum küçülüyor burada. Ve burada desteğin üstünde tutunduğunu görüyoruz. Bu destek son derece önemliydi. Bakın görüyor musunuz? Ve direnç konumundaydı. Bu direnci kırdı ve destek olarak çalıştırdı gözüküyor. Yani bu saatten sonra gümüşü bence kimse tutamaz. Ve şu ilk hedefimiz olan bakın ok burada. Zaten 23.250'yi kırma denemelerine devam edecektir önümüzdeki günlerde ve bakın şu oklarımızla yeni dirençlere doğru hareket edecektir. Buradan gümüşe girilir. Artık girilir. Yani hatta şurada girilirdi. Yani 2 gün öncesinde şu yeşil mumu yaptığı anda, şurada bu desteğin çalıştığı anda fark etmez. Bugün de olur. Çünkü artık gümüşün önü açık gözüküyor. Bizim bir paritemiz vardı. Bu yani rasyo. Altın gümüş rasyosu. Bakın burada da tamamen ben ters köşe oldum. Kısa vadeli bir altın. Bakın burada altın gümüşe karşı kendini biraz ispatlar gibi olmuştu. Fakat daha sonrasında gördüğünüz gibi çok uzunca olan bir trendimiz vardı. Trend desteği. Bakın o kırıldı ve gümüş ben diyor ki ben artık ayrıştım altından diyor ve kendimi uçacağım ben abi diyor. Ben uçarım abi diyor. Yeter ya diyor. Bu bölgeye geldi. Şurası bu rasyoda önemli bir destek. Eğer gümüş bu gazdaki alacaktır. Yani bu yoluna devam edecektir. Gümüş yani şu hareketine devam ettiği sürece bizim rasyomuzda aynen bu şekilde muhtemelen bakın gidişat öyle gözüküyor. Şu şekilde şu bölgeye. Yani 70'li seviyelere doğru altın gümüş rasyosu da gidebilir ve gümüş pozitif ayrışabilir. Şimdi bugün bir başka konuya girmek istiyorum. Bu da bakın bu bir fon. Şimdi neymiş bu fon? Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. Şimdi neden bu dikkatimi çekti? Yani yatırımlarımızı çeşitlendirelim. Kripto dedik. Kripto da uçacak videosu yapmıştım zaten daha geçenlerde. Şimdi bunun altında gümüş videosu bu aslında. Aynı şekilde yani bu Fed'in sıkılaşmayı azaltmasıyla alakalı. Şimdi onun sonuna da bu fonu eklemek istiyorum ben.
Bu Amerika'daki Nasdaq'taki teknoloji hisseleri kısaca. Bir ayda bu %9 gibi son bir ayda bir getiri yapmış. İşte bu Amerika'daki güzel veriler sonrası. Fakat daha geniş perspektiften baktığımızda son 3 ayda bu zarar yazmış TL bazlı. Son 6 ayda zarar yazmış. Son 1 yılda bile zarar yazmış bu fon. Yani bu fon bir şey kazandırmamış abi, biz niye bu fona giriyoruz derseniz nedenini işte bu Nasdaq'ta görebiliyoruz. Şimdi bakın bu fonda şurada tam 2021'in aralığında 20'sinde 22'sinde tepe yapmış bu fon ve daha sonra satış yemiş ve yataya bağlamış, zarar ettirmiş. Peki Nasdaq'a bakalım. Şu kırmızı çizgi aynı tarih Nasdaq'ın tepe yaptığı tarih. Yani Amerika'nın Fed'in parasal sıkılaşma sinyalleri verdikten sonraki süreçte devamlı borsa düşmüş. Nasdaq Amerikan borsası. Bu fonun aslında zarar yazmasının sebebi bu. Peki fonun içeriği ne? Bakın fondaki şirketler muhtelif. Google, Facebook, Amazon, benim Tesla, Netflix. Yani Tesla'yı zaten takip ediyorduk ve nitekim Tesla'ya yine bakalım. Açtık Tesla'yı. Bakın. Tesla'da aynı şekilde tepe yapmış 2021'in aralığında. Ve bakın şimdi buradayız. Benim oklarım duruyor zaten. Hep böyle düşüş düşüş yapacak demiştim. Ve nihai hedef olarak da şu 150 seviyesini göstermiştim. Fakat orayı artık getirmeyebilirler. Zaten yaklaşmış 172 olmuş. Hani fiyat aralığına bakalım. Bakın tepeden ta aralıktan şu tepeden baktığımız zaman zaten bu kağıt %58 düşmüş. Yani siz bu fona girdiğiniz zaman ATH'sinden yarı yarıyadan fazla düşmüş olan bir senet almış oluyorsunuz. Amazon'a bakalım. Bakın bu haftalık grafik. Amazon'un haline bak ya. Burada da fiyat aralığına bakalım. Tepeden alalım. Aynı şekilde Aralık, Kasım, Aralık 2021. Bu da %52 düşmüş. Ve önemli bir destek seviyesine de gelmiş. Bakın. Şu bölge. Yani bu şirketler o kadar büyük ve değerli şirketler ki bunlar ne olacak? Sonsuza kadar düşüp yerin dibine mi girecek? Ya hayır, bir yerden dönecek yani. Netflix'e gelelim. Bakın Netflix haftalık grafik bu. Fiyat aralığına bakalım yine. Bakın aynı, hiç tesadüf değil. Hep aynı tarihte hepsinin satış yemesi. Bakın %75'e kadar, 74'e kadar satış yemiş. Ve şu anda aynı şekilde %55 aşağıda hareket ediyor. Şimdi herkes de 2023 yılı acayip bir Resesyon gelecek, işte dünya batacak falan gibi haberler var. Artık bu kabak tadı verdi. Ben size öyle bir şey olmayacak. Çünkü dünya değişti artık. İnternet ve teknoloji arttığı için öyle yıllarca süren devasa krizler falan beklemeyin. Öyle 5-10 yıl. Ben de başlarda acaba olur mu diyordum. Hayır. Teknoloji krizleri de hızlandırdı. Krize girişleri de çıkışları da hızlandırdı. Açık söyleyeyim ve muhtemelen bakın Nasdaq teknoloji hisseleri Amerika'daki, ben buraya 109.750 seviyesini getirebilirler diye daha önceleri video yapmıştım. Bayağıdır ben bakın hep oklarım duruyor kırmızı. Bunu düşeceğini hep oklarla bu düşüş, yani 2023 yılı boyunca bu düşüş trendinin devam edeceği konusunda videolarım vardı. Fakat şu anda ben bir dönüş sinyali alıyorum. Bakın bir pozitif uyumsuzluk var. Nasdaq'ta devamlı hafif de bir yükseliş var. Şu iki tane çizgi koydum. Direnç ve destek. Şimdi bazı videolar dolanıyor. İşte efendim biz çok önemli bir dirence geldik. Buradan satış yiyeceğiz. Haşırttı Blackboard 9700 9000 liraya ineceğiz. Ben öyle bir şey beklemiyorum. Muhtemelen şu okumu da düzeltmek istiyorum. Muhtemelen biz burayı kıracağız. Bakın şöyle yataya bağlayacak Nasdaq ve şu kanalın dışına çıkacak. Kanalın dışına çıkınca da ilk hedefi şu olacak. Şu görmüş olduğumuz siyah çizgi bununla boğuşmaya başlayacak. Şu 12.300 seviyesinde şurada bunu yukarı yönlü kırmaya çalışacak ve kırdıktan sonraki muhtemelen de kıracak. Ve şu bölgelere doğru ilk hedefi şu bölgelere doğru 2023'ün bakın ilk çeyreğinde hareketlenme bekliyorum Nasdaq'ta, açık söyleyeyim. Çünkü bu böyle gitmez. Yani dünya ekonomisini, bu şirketleri, her şeyi bir yere kadar, bir yerden sonra desteklemek gerekiyor. Ve muhtemelen de kaş yapayım derken göz çıkartmayacaktır Amerika ve Fed düşüncesindeyim. Evet, bugünlük de bu kadar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatılanlara göre işlem yapmamanız, pozisyon almamanız önemli rica olunur. Görüşmek üzere.